Evet, zorlu bir mücadeleydi gerçekten de. E, Atan Park ligin güçlü takımlarından biri. Ancak son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmadınız. Özellikle Sebahattin'in çok iyi kurtarışları vardı, iyi savunmanız vardı ve farklı galip gelmeyi bildiniz. Bu karşılaşmayla ilgili siz neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle güzel bir maçtı. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Ee, kendi takımımıza gelince gayet iyiydi. Sebahattin abimiz olsun çok güzel kurtarışlar yaptı. Ellerine sağlık. Özellikle Öner abimin ayağına sağlık. Çok güzel gollerle bitirici oldu. Herkes direndi. Herkese teşekkür ederiz. Herkesin ayağına sağlık. Hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki maçlarda da aynı şekilde devam edeceğimize inanıyoruz biz. Çok şükür bu şekilde devam ederiz.
İlk yarıda rakip oyunu koparabilirdi aslında. Sebahattin'in kurtarışları bir anlamda Galakticos'a hayat verdi diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Çok çok rahat diyebiliriz. Ee, bizi yönlendirmesi olsun, saha içerisindeki iletişim olsun gayet iyiydi. Herkes birbiriyle uyumlu. Aynı şekilde devam edeceğiz her zaman. Ee, rakip olarak büyük konuşmamak gerek tabii ki ama her zaman biz sağlamız, her zaman yeneceğimize inanıyoruz, güveniyoruz. Öner abi eşliğinde de devam edeceğiz inşallah.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.